Arkadaşlar merhabalar. Bugün bizzat kendi yan hesaplarımdan birisindeyim. on beş galibiyetteyiz arkadaşlar. Sadece bir yenilgi aldık. Bugün hedefimiz yirmi galibiyete doğru yola çıkmak. Ki zaten cuma günü yirmi galibiyet mücadelesi de geliyor. Çift evrim turnuvasında alıştırma yapalım. Yine bizim için önemli bir turnuva arkadaşlar. Global turnuvayı severim. Bu hesapta dünyada yüz kırk altıncı olmuştum daha önce. otuz galibiyete ulaşmıştım. Yani zaten ban yeseydi o zaman yerdi. Yani bizzat aslında benim, e, bizzat hani yakın bir tanıdığımın hesabıydı. Sonra ben onu global turnuva hesabına çevirdim. Yavru ejderi atalım. Evet, toplayıcıyı dikti. Bizim elimizde yok maalesef ki. Tabii aslında tabii rakip hızlı bir şekilde döndürdü ama şöyle yavru ejderle falan bir gittik. Bakalım. Evet, bir destesi değişik. Şimdi şöyle bir durum var. Hani toplayıcıyı hızlı bir şekilde çeviriyor da siz şimdi toplayıcıyı oynarken aslında toplayıcıyı oynamanıza değecek kartlarla da oynamanız lazım. Ya bu da önemli bir etmen. Şimdi mesela iskeletler, binici bunlar, e, çok iş yapar mı toplayıcıyla bilmiyorum. Hayalet falan da varmış. Herhalde hedefi bir toplayıcı daha çevirmek. Biz de şöyle bir şifacı atalım. Yani evet, şu an rakibin bir toplayıcı avantajı var. Ancak bu, e, bizim için sıkıntılı bir durum değil açıkçası. Barbarları atalım. Ya bize bu arkadaş toplayıcı diktirmeyecek galiba. İkisine birden falan uğraş, toplayıcı dikelim diyeceğim de. Hadi bir dikelim. Şimdi önüne Goblinstein'le falan da gelebilir. İksiri falan da bol. Vur bir tane alalım, o bombacıyı alamadık. Bombacıyı hiç sevmiyorum. Şöyle gidelim bari. Evet, oraya gitti arkadaşlar. Neyse, sıkıntı yok. Toplayıcımız hayatta. Rakibin de hayatta olabilir ama, e, bizim kadar etkili olmayacak onun toplayıcısı. Çünkü Goblinstein'ı aldığımız anda, e, aslında rakibin bizi savunması oldukça güç. Buna inanıyorum ve güveniyorum arkadaşlar. O yüzden buradan bir golem atağına çıkalım. Evrimli elektro ejder, sen bizim her şeyimizsin. Şimdi bu arada rakip, e, buradan hani Goblinstein'le üç taca da gidebilir diyecektim. Evet, üç silahşörü varmış. Yani böyle bir deste oynuyorsa zaten belliydi. Yani bir şey olacaktı bu arkadaşın. Güzel, güzel, güzel. Şöyle hemen birazcık arkadan yapalım. Ardından kasırgayı falan basacağım zaten. Patla. Çok güzel, çok güzel.
Güzel, oraya aldık. Burayı savunalım yeter şu an. Gel buraya. Çarp. Çok güzel. Çok güzel. Çarp elektro, harikasın. Bir şifacımız daha var hayatta. Ee, üç taca gidiyoruz. Oduncunun üç taca gitmesi gerçekten çok güzel oldu. Hemen buradan bir elektro basıyorum. Vur oduncum, şifacım, vurmanız lazım. Buradan yavru ejderi de basalım. Alamadık orayı ya. Çok kötü oldu. Hmm. Ne yapabiliriz? Şöyle buradan bir golem. Evet, o vurmadı. Eritelim arkadaşlar. Yıkın, yıkın. Böyle bir video geldi aklıma. Hemen buradan gidelim. Silahşöre vur. Güzel. Şimdi ee, kule canlarını eşitledik de. Şöyle bir gidelim. Güzel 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 güzel. Havadan hakimiz derken yine Goblinstein geldi. Yeter artık. Şu kartı görmek istemiyorum. Bıktım ya. Ortadan da gelebilir. Arkadaşlar yani hala kullanılıyor ve hala nerf almış değil. Bu da beni çıldırtıyor açıkçası. Çarp. O çok güzel. Bir daha. İnanılmaz ya. Tamam. Bir tane vurur. Bir tane vurursun. Şifacı. İki tarafın da ana kulesinin canı dört yüz kaldı. Evet, umarım elektrik problem, internet problemleri yaşamam. Şuradan e, yavru mavru bir şeyler yapalım. O silahşörler çalışmasa çok daha güzel olacak her şey. Çok iyi. Buradan hemen oduncuyla gidiyorum. İnternette problem yaşamayalım. Şöyle hemen. Hadi çocuklar, hadi çocuklar, size güveniyorum. Vurun ve galibiyetimizi aldık. Çok zor maçtı ya. Hani gerçekten baya baya zor bir maçtı. Ancak galibiyetimizi aldık. Hafif internet problemleri de yaşadık aslında ancak on altıncı galibiyetimizdeyiz. Evet, ikinci rakibimizi bulduk. Nana-chan geldi. Bir Japon oyuncuyla oynuyoruz. Kart döngümüz aslında çok iyi değil diyeceğim ama toplayıcı da şu an elimizde olmasından dolayı güzel. Rakip de madenci harcadı. Bir hava kartımızı da döndürürsek oldukça güzel olur. Yalnız şu an hemen dikmek çok da doğru olmayabilir. Şifacı ile bir savunalım. Rakibimizin ne olduğunu bir görelim.
Evet. Şu an aslında toplayıcı dikebiliriz. Rakip havan olma ihtimali yüksek. Hiçbir şey atmayacağım ona arkadaşlar. Onlar vursun. Ee, kasırgayı ya golem ata ya da madenciyi ana kuleye çekmek için saklamayı düşünüyorum derken hmm, biz buradan atağa çıkalım. Yani e, orayı galiba almayacak havan. Öyle düşünüyorum. Ha tabii şu an alır. Aslında arkadan barbarlar basabiliriz arkadaşlar. Çünkü bu atak çok pislik bir atak. Şöyle yapalım. Ya zaten orayı kaybettik ama şöyle de bir durum var. Rakip çok iksir harcadı ve e, havanı elinde yok. Bunu da belirtelim. Hemen şöyle gidelim. E, sağdan da bu arada gidiyoruz. Ortadan bir çete gelme ihtimali var. Arkadan yarasalar aslında gelir diye düşündüm ben elektro ejdere. Onu sağ kullanması güzel oldu. Oduncuyla hemen hızlı bir şekilde gidelim. Güzel. Yani orayı almasak bile benim için durum kötü değil aslında. Güzel. Bir tane çarp ölmeden tamam. Alev topuna harcaması güzel oldu. Evrimli elektromuz da dönecek. Yani ilk iki dakikaya girmeden bu hasarı verebilmek oldukça güzel arkadaşlar ki e, sağdan da güzel vurmuşuz. Hani oraya ben çok dikkat etmedim ama onun kuleye vurması iyi olmadı. Bir an tereddütte kaldım. Şöyle yapalım bari. Aa, yine vurdu. İnanılmaz. Bunu beklemiyordum. <laughs> Goblinstein'ın şeyiyle olunca şöyle atalım. Ortadan top arabası gelebilir her an. Tamam. Hadi güzel bir golem atağına çıkalım. Barbarlar yine yetişirse güzel olur elimize. Her an bir yerden e, rakibimiz top arabasıyla gelebilir. Buradan elektro ejderimizi basalım. Evet, rakibimiz şöyle yaptı. Hemen şifacı çarp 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 çarp. Şifacı iyileştir. Aleve gitmesin o. Hemen buradan atacağım çünkü e, mutlaka orada bir alev topu yeme ihtimalimiz var arkadaşlar. Çok güzel. Sağ, sol tarafı aldık ve rakip alev topunu da harcadı aynı zamanda. Ortadan evrimli barbarlarla dahi gidebiliriz. Sağlı sollu gidiyoruz şu an ve galibiyetimizi aldık. Üç tacı bile alabiliriz derken ucundan kaçırdık ama sorun değil. Galibiyeti aldık. Artık taç benim için averaja giriyor. Çünkü e, yukarı galibiyetlerde arkadaşlar aldığınız bir taç sizi belki iki üç kişinin önüne atabiliyor. Hani bunlar çok çok önemli. Bakın adam yirmi dokuz yapmış. yüz otuz altı taç. Adam e, yine yüz otuz altı taç. Bu ikisi aynı. Bakın sonrasında bu da yüz otuz altı. Bu arkadaşlar hepiniz yüz otuz altı mı yaptınız? Evet, mesela yüz otuz yedi. Bakın yüz otuz altı yapanların hepsinin önüne geçti Hugo Drill. Bir taç aldığından dolayı. Tahminimce yirmi dokuz çarpı dörtten aynen yüz otuz altı, yüz on altı mı oluyor?
seksen, aynen yüz on altı oluyor. Yenilgileriyle falan mı? Ya bilmiyorum yani sonuç olarak adam bir taç yapmış. Çünkü şöyle bir durum var. Hem kazandığınız hem de e, siz koruduğunuz taçların tacını alıyorsunuz. Eski sistem değişince kafamızı da karıştırdı Supercell. Eskiden üç taç alırsak üç taç sayılıyordu. Şimdi farklı şeyler devreye giriyor. bir sıfır kaybetseniz bile iki tane taç alıyorsunuz. Şöyle barbarları atalım. Evet, bir an orada kaçırdık. Bir de alev yedik. Baya kötü oldu. Aslında biraz önceki rakibin benzeri diyebiliriz bu rakibe. Evet. Şimdi güzel bir atak yapmamız gerekiyor. Alev olması kötü oldu. Bir şey atmayacağım. Şu an için bir bekleyelim. Yani direkt olarak daha ilk dakika bile yeni bitiyor. Kuleyi kaybetmek istemiyorum şu an. Çünkü havan desteleri çok tehlikeli desteler arkadaşlar. Yani bir anda ortadan girebiliyor. Madenciyle değişik kombolar yapılabilir. Bir havan hata daha savunabilir. Güzel bu arada, fena olmadı. E, şu anda güzel. Evrimli elektroyu da döndürmek istedim. Çünkü rakibin tam böyle savunayım istedim aslında elektroyu da rakibimiz. Şu an mesela bir toplayıcı dikilebilir yine. Alev atarsa e, atsın. Madenci atarsa ana kulemizi açarız. Hadi alev at. Güzel. Ana kulemizi açmamız güzel oldu. Fena değil. Bir tane de vurduk. Şimdi arkadaşlar burada sağdan gitmeyi düşünüyorum. Ana kulemiz açık. Tabii bir anda solu kaybedebiliriz. Ancak yine de bize avantaj sağlayabilir. Alev topu olduğunu biliyoruz ve rakibimiz havanını da kullandı. Eğer ki güzel bir şekilde etkisiz hale getirirsek Goblinstein'ı bu maçta güzel avantajlar elde ederiz. Havan orada geberip gider misin? Top arabası sen de hızlanır mısın? Şöyle yapalım. Güzel. Vur. Buradan hemen gidiyorum. Aa, havanın orayı görmesi hoşuma gitmedi. Hemen şöyle bir e, şifacı. Goblinstein gelsin. Hadi. Biraz sıkıntılı arkadaşlar durum. Patla. Güzel. Vur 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 vur. Elektro harikasın. üç yüz otuz dört orayı kaybedemeyiz. Çok güzel. Yine son anda aldık. Çok güzel oldu. Hemen arkadaşlar buradan gidiyorum. Yalnız e, ortadan rakibimiz Ç T top arabası yapabilir. Hava şeye attık ama dikkatli olalım. Güzel güzel güzel. Şöyle golem atıyorum. Çünkü arkadaşlar ben e, bu ortadan top arabası kombosuna çok maç kaybettim. Gerçekten yani çok çok pislik bir combo ortadan. Ve bakın adam buradan yaptı yani bunu. Hemen oduncuya atalım. Şöyle burayı riske atamayız. Çünkü top arabası çok çalışır.
Bayağı vurdu. Bayağı vurdu ya. Bakın savunmama rağmen o kadar vuruyor ki. Geber. Kasırgayı da bastım. Şu an barbarları kullanmıyorum çünkü e, acil bir atak yiyebiliriz. O atakta kullanacağım. Barbarlar şu an kalsın elimde. Tamam. Tamam. Şu an kullanınca buradan girebiliriz. Hemen buradan e, yavru ejderi dağıtıyorum. Küçük birimler gelebilir. Soldan gidiyoruz. Soldan tutturduk. Buradan da gidebiliriz. Artık arkadaşlar özellikle on beş galibiyetten sonra falan veya maç oldukça zora girdiyse taca girmiyorum. Yani maçı kazanmak en önemlisi zaten. Yani bir galibiyet daha fazla aldığınız zaman sizin için çok çok daha iyi olur. Taç gerekirse bir tane daha az gelsin. Ve yine galibiyetimizi aldık. üçte üç gidiyoruz. seksen yedi tacımız var. Yani on sekiz galibiyet için gerçekten çok çok güzel bir taç. Aslında şu an yirmi galibiyet mücadelesinde böyle fulluyor gibiyiz arkadaşlar. Yani sadece iki, e, maçımız kaldı. Tabi gittikçe maçlar zorlaşıyor. Bunu da belirtebilirim. Yani belki ilk on beş maçı çok kolay geçebilirsiniz. Ama o son beş maç diğer on beş maça bedel olur. Ya böyle oluyor zaten. Ya ben mesela unutmuyorum. on yediye sıfır geliyorum. on dokuza üç kalabiliyorsunuz. Mesela böyle çok oyuncular var. Birçok profesyonel oyuncu böyle kalabiliyor. Mesela böyle bir log bait gelirse dörtte üç yapabiliyoruz videoda. Ya bula bula yine seni bulduk. Nefret ediyorum log bait'ten, fıçı görmekten. Bitmiyorlardı arkadaşlar. Yani her atak kartı bitiyor şu oyunda. Şu log bait bir bitmiyor ya. Hala oynanıyor. Cidden bıkmıyorlar. Yani böyle şeye beleş vurmayı seviyorlar herhalde. Böyle fıçı atayım vurayım falan. Tabi tomruk var falan hani de. Hadi bir toplayıcı dikelim. Belki roketin yoktur. Bir umut yani. Bir umuttur yaşamak. Ya Logbait'e karşı adamın roketinin olmamasını düşünüyoruz. Yani böyle deste var aslında. Yani roketinin olmadığı ama çok nadir yani gel- geliyor o karşımıza. Evet, oduncumuz hazır. Köprüden iğrenç prenses hamleni yapacaksın çünkü. Yapmadın. Güzel. Olabildiğince az hasar yemeye çalışıyoruz arkadaşlar. Yani ne kadar az hasar yersek diyoruz. Hadi barbarlar. Savunun. Acaba bu arkadaşta e, dart var mı? Çünkü bu desteği oynayan bazı oyuncularda Dart Goblin'i var. Ancak bu elemanda var bilmiyorum da evrimli iskeleti bu şekilde almaya sevindim. Gerçekten sevindim. Çünkü e, evrimli iskelet öyle bir kart ki bazen bana kasırga attırmak zorunda kalıyor. Yani ya golemi kaybedeceğim orada ya da kasırga atacağım. E, kasırgayı kullandığım zaman şey oluyor. Hani prensesi falan alamıyorum.
Şimdi buradan yapalım da nereden gelecek? Ya iğrençsin sen ya. <laughs> Arkadaşlar buradan gidelim mi şöyle? Roketi var ya. Roketten nefret ediyorum. Felaketten nefret ediyorum. Logbait'ten ayrı nefret ediyorum. Bitin artık kankalar. Bitmiyorsunuz. Bitin. Bakın Pekka bile üç sezon beş sezon oynanıyor. Bitiyor en azından. Hadi o sırada oyunun suyu çıkıyor ama bitiyor. Bunlar bitmiyorlar. Nesli tükenmiyor bunların. Yani üç beş vurduk da çok bir işe yarar mı bilemiyorum. Şimdi arkadan bir an fıçıyı da basabilir. Güzel. Bu arada oduncu oradan çok bir şey yapmaz. Mesela ben burada kasırgaya atmak zorundayım. Yine canlandılar. Çarp. Şöyle bir gidelim mi? Oduncu kaçar mısın roketten? Böyle bir güzellik yapar mısın bana? Yapmaz. Şöyle gidelim. Çarp. Ah be. Evet, adam üçüncü prensesi yaptı. Şimdi buraya geldiği anda şöyle bir ikisini birden alalım. bin dokuz yüz beşe kadar düşürmüşüz. Aslında orada biliyor musunuz güzel bir hatamız olabilirdi. Ama her zamanki gibi roket bizim bizi sıkıntıya sokuyor. Evet, buradan gidiyoruz artık neredeyse. Hadi bakalım, hadi bakalım. Yine roket geliyor mu? Şöyle, evet, yani tüm ataklarımı yok ediyor arkadaşlar bu kart. Roket bizim başımızın belası. Yani nerflüyorlar aslında. Şimdi Supercell'e de burada haksızlık etmek istemiyorum. Adamlar hani roketin kule canını nerfleseler de bu oyuncular oynamaya devam ediyor ve sıkıntılarını biz yaşıyoruz. Yani şunu düşündüm. Felaket kulesi olsa bile bu adamı alırdım. Yani alma ihtimalim yüksekti ancak e, roket bizim için baş belası. Evet, on sekize ikiyiz, yine dörtte üç yaptık. Logbaitçilerin oyunları arkadaşlar. Yapı var Supercell'de ve bize mutlaka dörtte üç yaptırmaya <laughs> devam ediyor. Umarım beğendiğiniz güzel bir video olmuştur. Yine yukarı galibiyetlerde de video çekebilirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.